Merhabalar, ben Oğuz. Naruto videoları serisinde bugün Hoki'nin hayatıyla karşınızdayım. İsmini doğru söylediğime emin değilim ama videonun devamında da bu şekilde söyleyeceğim. Karakterin tasarımı benim hoşuma gitti. Bu nedenle yapıyorum zaten bu videoyu da. Umarım beğenirsiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup paylaşarak ya da katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Yorum ve beğenilerinizi de eksik etmeyin. Ki Hatake Kakashi'nin en büyük hayranı. Onun izinden gitmek isteyen gayretli bir kişi. Görevlerine son derece bağlı olmasına rağmen komuta edildiğinde kendisine aşırı güvenebiliyor ve asabi olabiliyor. Aynı zamanda başarısızlıkta gözle görülür stres gösteren güvensizliklerden yoksun değil. Ayrıca biriyle bir rekabete girdiği zaman yendiğinde övünmüyor veya karşı rakibiyle dalga geçmiyor. Kahverengi dağınık saçları ve mor gözleri var. İdolü Kakashi'ye bayağı saygı duyuyor, lacivert bir yüz maskesi takıyor ve sol gözünün üzerine alın koruyucusunu kapatıyor. Takım arkadaşlarının yanı sıra genç yaşına rağmen bilgi toplama görevlerinde bayağı başarılı. Genellikle Anbu görevlerine gönderiliyor, o kadar başarılı. Gördüğü her şeyin en ufak ayrıntılarını bile hatırlamasını sağlayan fotoğrafik bir hafızası var. El mühürlerini inanılmaz hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliyor. Fuinjutsu konusunda da biraz becerisi var. Kendi tekniği alanında da düşmanlarını hareketsiz hale getirebiliyor. Aynı şekilde diğer kullanıcılarla uyumlu bir şekilde çalışarak onun gücünü arttırabiliyor. Sai'den Anbu'nun taktiklerini öğrendi. Zihin sorgulama tekniklerine direnme yöntemleri de dahil buna. Toprağı kullanma konusunda çok başarılı. Çevresindekilere bir labirent oluşturabiliyor. Bu labirenti de savaşmak için çok güzel bir şekilde kullanabiliyor. Mezuniyet sınavları sırasında Hoki gözetmenlerin üstün becerisine karşı mücadele etti. Boruto'nun planını takiben diğer gözetmenleri ortadan kaldırabildiler ve zili ondan almak için Kakashi ile yüzleştiler. Grup olarak saldırılarına rağmen Kakashi tüm öğrencileri kolayca püskürttü. En sonunda kimseye zili alamadan zaman tükendi. Kakashi testin gerçek hedefinde başarılı oldukları için herkese geçmesini seçti. Buradaki amaç takım çalışması ve sadakatti. Ki takım 25'e girmeyi başarmıştı. Takım arkadaşları da Hako ve Renga'ydı. Byakugan çetesinin hırsızlıkları çok artmıştı. Takım 25 onların bu hırsızlıklarını engellemek için görevlendirilmişti. Ama burada onlarla beraber görevlendirilen birden fazla kişi vardı. Bu nedenle Byakugan çetesiyle takım 25'in bir etkileşime girmesine izin vermek istemiyorlardı. Çünkü bayağı seviyeleri düşüktü. Daha sonra Jonin sensei'leri yaralanıp bir görevden alınırken takım 25 sürekli D seviyeli görevler yapmaya başladı.
En sonunda postanedeki paketleri ayırmaya yardım etmekle görevlendirildiler. Hoki takım arkadaşlarına sinirlerini çabucak bozan her türlü komut vermeye başladı. Hoki görev yapma konusunda böyle çok takıktı. Görevine sadık kalmaya çalışıyordu. Ama hayranı olduğu 6. Hokage de aynı şekildeydi ve çok büyük pişmanlıkları vardı bundan dolayı. Hoki de bunları öğrenmişti. Bu göreve takık olma durumu Hokage'ye yani Kakashi'ye bir arkadaşa mal olmuştu. Hoki aynı hatayı yaptığını anladı. Artık bu şekilde davranmamaya başladı. Ekibiyle farklılıklarını bir kenara bırakarak birlikte çalışmaya karar verdi. Daha sonra arkadaşlarından sürekli böyle emirler yağdırdığı için özür diledi. Takım 25 bu olaydan sonra Sai'nin komutasına atandı. Sai bir gün Madoka'nın rastgele çok büyük miktarlarda para topladığını öğrendi. Bu sırada Hoki, Kushina haydutlarının çeşitli üyelerinin köye sızdığını ve onları hızla ele geçirdiğini fark etti. Madoka'nın oğlunun yani Tento'nun haydutlar tarafından kaçırıldığını öğrendi. Takım 25 çocuğu kurtarmak için çabucak çalışmaya başladı. Ama Tento zaten takım 7 tarafından kurtarılmıştı. Sasuke bir soruşturma yapıyordu. Bu soruşturmada Kara'yı öğrendi. Takım 25'te Sasuke'ye Amagakure'de yeni bir gölge organizasyonu araştırmasına yardım etmek için görevlendirildi. Hoki yeraltı tünellerini öğrendi ve mühürlenen bir gaz alan sızıntısına dönüştü. Sasuke ve Sai için bölgenin haritasını çıkarttı. Hoki'nin görevi buraya kadar yapıldı çünkü orada kalması onun için çok büyük bir tehditti. Köye Konoha'ya dönmesi emredildi. İlerleyen zamanda Naruto Uzumaki tarafından düzenlenen yeni Chunin sınavlarına katıldı. Hoki ve ekibi ilk testi geçmişti. Ölüm Ormanı'ndaki ikinci test sırasında sadece Hoki arkadaşlarının oradan çıkabilmesi için geride kalmayı seçti. Artık o da finalistlerden bir tanesiydi. Birebir savaşta başka bir finalistle savaşmak zorunda kalacaktı. Rakipleri hakkında o gün bilgilendirilip bilgilendirilmeyeceklerini sordu ama bunun sadece maç gününde öğreneceği söylendi. Ertesi gün antrenman yapmak veya dinlenmek için serbest kaldığında Sai, Hoki ve takım arkadaşlarını kontrol etti. Final sınavı sırasında Hoki ilk maçta Sai'nin oğlu Inojin'le karşılaştı. Ortamı bir labirente dönüştürerek savaşın kontrolünü hızla ele geçirdi. Inojin, Hoki'yi bir kör noktada kendisine saldırması için kandırdı. Böylece zihin vücut değiştirme tekniğini kullanmaya başardı Inojin. Ama Inojin'in babası Sai, Hoki'yi bu tür tekniklere karşı dirençli hale getirmişti. Hoki bu saldırıyı püskürtmeyi başardı. Savaşın kazananı Hoki olacaktı. Bu savaş bittikten sonra ustası Sai'nin yanına gitti ve ona teşekkür etti. Teşekkür etmesinin sebebi kendisini bu tür şeylere karşı dayanıklı hale getirmesiydi. Inojin'e de teşekkür etti çünkü bu savaşta Inojin her şeyini vermişti onu yenebilmek için. Yani Hoki gerçekten kendisini kanıtlayarak kazanmıştı bu savaşı. Terfi edeceği rütbeyi hak ettiğini düşünüyordu.
Daha sonra kalan maçları izlemek için takım arkadaşlarının yanına tribüne gitti. Artık bütün finaller yapılmıştı. Hoki bir üst rütbeye terfi edecekti. Bütün arkadaşları Hoki'nin terfisini kutladı. Birkaç gün sonra Hoki onu takım kaptanı olarak atayan törene katıldı. Yaşına rağmen gerçekten başarılı. Bu yaşta Anbu'ya katılabilecek nadir ninjalardan bir tanesi. Boruto evrenine çok hakim değilim, böyle araştırmalarımla biliyorum. Bazı yerlerinde okudum, izledim falan ama genel olarak baktığım zaman bu karakter böyle biraz geri planda kalmış gibi gözüktü bana. Bir dönemde karakter böyle inanılmaz popüler olmuştu. Ben videoları yaparken araştırmalar yapıyorum. Sürekli karşıma bu karakter çıkıyordu. Zaten merak edip araştırmamın sebeplerinden bir tanesi oydu. Yani videoları direkt böyle pat pat sırayla yapmıyorum. Planlama yaparak yapıyorum. Bu karakterin videosu daha erken gelecekti ama maalesef yapamadım videoyu. Böyle biraz geçe kaldı. Bu karakter Kakashi'ye hayran ve Kakashi'ye çok benziyor. Bu açık ve net. Zaten amacı da o. Kakashi'ye benzemeye çalışıyor. Ama ben Boruto'yu izlediğim zaman aynı Naruto'daki karakterlerin farklı isimlerde ve farklı böyle kimliklerde izlediğimi düşünüyorum. Böyle olunca da yapım bana sıkıcı gibi geliyor. Bilmiyorum, siz nasıl düşünüyorsunuz bunu? Tamam, bazı yerlerde farklılıklar var. Bazı konular çok farklı. Bazı hikayelerin işlenmeleri falan da çok farklı. Ama bir noktadan sonra ya ne bileyim aynı şeyi izlediğim hissiyatına kapılıyorum ve sürekli izlerken sıkılıyorum. Bu olay bir de şeyde geliyor bana, Bleach'te. Bleach'i izlerken böyle tamam bunu izleyeceğim diyorum. Bleach'le ilgili videolar yapmaya başladım. Böyle daha detaylı güzel videolar da yapmak istiyorum. Ama birkaç bölüm sonra gerçekten sıkılıyorum. Gitmiyor ileriye. Bilmiyorum, Bleach bazen çok güzel oluyor, böyle yükseltiyor beni, bazen de aşağı indiriyor. Aynı şey Boruto için de geçerli. Boruto'daki bazı savaş sahneleri Naruto'nun aynısı. Koreografiler falan aynı. Birkaç şeyde denk geldim. Bunu da videosunu yapacağım. Bildiğin önceki savaşın aynısını karakterleri değiştirerek Boruto'ya yapıştırmışlar. Tam izleyeyim diyorum, yükseliyorum, böyle şey yapıyorum, bir türlü izleyemiyorum. Gidiyor, hevesim kaçıyor. Neyse, bu videoda buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.